Zaman görülecek? İşte ayrıntılar.
Türkiye'de hasta sayısı artış eğiliminde. Tam bu noktada alınan kısıtlama kararları hastane yönetimlerince olumlu karşılandı.
Kısmi de olsa böyle kısıtlamaların oluşması hastalığı yok etmek anlamında değil ama hastanelerin yükünü bir nebze olsun azaltmak anlamında olumlu gelişmeler olarak düşünüyoruz.
Kısıtlama sonuçlarının hastanelere yansıması ancak 1-2 hafta sonra görülecek. Özellikle restoran, kafeterya gibi yeme içme alanlarındaki kısıtlamanın etkili olması bekleniyor.
Tabii her kısıtlılık, sosyal mesafenin her türlü korunmuş olması, kalabalıkların azaltılmasına yönelik olan her kısıtlılık takdir edersiniz ki bu hastalık açısından da olumlu sonuçlanacaktır.
Kısıtlamalara rağmen hasta artışı devam ederse ülkelerin başvurmak zorunda kalacağı daha radikal uygulamalar bulunuyor.
Yani aslında en ideal olanı ve dünyada da zaten kabul edilen görüş 14 günlük sokağa çıkma yasağıdır. Çünkü birçok insanın ciddi anlamda sıkıntıya uğrayacağını, devletimizin sıkıntıya uğrayacağını bildiğimiz için bu belki de en son ulaşılacak çare şeklinde gözlenebilir.
Yaşanabilecek olumsuzluklara karşı Türkiye'de hastanelerde kapasiteler artırıldı.
Şu anda hazırlıklarımız tamam. Yoğun bakım sayısını 2 katına çıkarttık. Yatan hasta sayısını 2 katına çıkarttık. Yatak kapasitemizi şu an için iyi durumdayız yani.